Çekersiniz.
Değil mi?
Evet, başladık.
Yeni dağıtım şeyimiz domates oldu. Şimdi Hüseyin'in yanına gidiyoruz ve domates
Evet, halk arasından.
Aman da aman. Pardon, bakar mısınız efendim?
İlk kurbanımız.
Heh.
Herkese bir ısırık kampanyası.
Isır.
Çok hadi.
Isır. Tutamıyor salak. Isır.
Çok güzel. Evet, evet.
Evet. Gidiyoruz.
İlk deneme başarılı oldu bence.
Tamam mı?
Hadi be.
Evet, magazin de burada. <laughs> Oo, evet, ikinci ısırık Fırat'tan geliyor.
<laughs>
Üçüncü ısırık yok canım Yusuf'tan. Çok sulu ısırıyor herkes. <laughs> Oo, işte bu.
Son nokta. Son nokta.
<laughs> İzzet hepsini bitiriyor. Helal olsun İzzet'e.
Güzel gelsin.
Evet, araya kaçmak isteyen bir insan. Evet, hiçbir şey yok, evet. Nasıl heyecanım? Evet, tebrik ediyoruz İzzet'i. Şimdi ocak başına gidelim biraz. Usta Sena.
İddiaya var mısın yarışma?
Sena alıştı buraya. Bir yuvası iki burası. <laughs> Evet, İzzet de burada iş... Yok, İzzet değil, Fehmi'ymiş. <laughs> İş yapıyormuş gibi görünen ama evet işte yetenekli.
Yemek bekleyen. Yemek bekleyen.
Eren sen ne yapıyorsun?
Günün salağı <laughs> sade çekil. Evet, bu da araya karıştı. <laughs> Yayın karıştı. Evet, boş bir insan boş boş bakıyor. Yemeyeceğiz, dur. Çekim yapıyoruz şurada.
Evet, benim. Tamam otur.
Evet, sofra, evet Sinan arkadaşımız. Günün en çalışkan kişilerinden biri. <laughs> Evet, tebrik ediyoruz seni.
Benim yukarıya doğru ya.
<laughs> Evet, burada Cansu, evet.
Ben merhaba.
Evet, fotoğraflar.
Kendi aleminde.
Evet.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Birbirimizi çekiyoruz. Bunlar yayın karışık. Yusuf, herkes iş yaparken tek kaytar insan. İşi gücü yemek yese dursa.
Abi biz böyleyiz, ne yapalım abi ya?
Göremiyorum.
Bu da Fırat işte. <laughs>
Garibanın halinden anlayan tek ben varım burada.
2,5 litre kolayı kendi başına bitirdi.
Tamam. Tamam. Yeter bu kadar ya. Ama bu da işte önemsiz kişi geçme. <laughs> Bu da Hüseyin arkadaşım. Falan. Tamam.